Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Pakistan'da Başbakan Han'ın görevi resmi olarak sona erdi. Değerli izleyenler, Pakistan'da parlamentonun feshedilmesinin ardından Başbakanı İmran Han'ın görevi resmi olarak sona erdi. Yerel basındaki haberlere göre kabine, meclisin feshedilmesinin ardından Han'ın ülkenin başbakanı olmadığına dair bildiri yayımladı. Bununla birlikte anayasanın iki yüz yirmi dördüncü maddesi uyarınca geçici hükümetin başbakanı atanıncaya kadar on beş gün süreyle başbakanlık görevini Han yürütecek. Pakistan Anayasası'na göre parlamentonun feshedilmesinden sonraki doksan gün içinde yeni seçimler gerçekleştirilene kadar ülkeyi geçici başbakan ve hükümeti yönetecek. Every News televizyonundaki haberde, Başbakan Han'ın partilileriyle yaptığı toplantıda hükümeti devirmek için oluşturulan komplonun arkasında A B D Dışişleri Bakanı'nın Güney ve Orta Asya işlerinden sorumlu yardımcısı Donald Lu'nun olduğunu söylediği iddia edildi. Han'ın, A B D'li diplomat Lu'nun Pakistan'ın eski Washington Büyükelçisi Asad Macid'i, Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylamasının başarısız olmasının sonuçları konusunda uyardığını söylediği öne sürüldü. Han, dün ilgili güvensizlik oylamasına yönelik yaptığı açıklamada muhalefetin beni görevden alma girişimi A B D'nin iç politikamıza açık müdahalesidir ifadesini kullanmıştı. Pakistan Cumhurbaşkanı Arif Alvi'nin Başbakan İmran Han'ın çağrısının ardından meclisi feshettiği bildirilmişti. Başbakan Han'a karşı güvensizlik oylaması, Meclis Başkan Yardımcısı Kasım Suri tarafından anayasanın beşinci maddesine aykırı olduğu gerekçesiyle reddedilmişti. Anayasanın beşinci maddesinde devlete bağlılık her yurttaşın temel görevidir. Anayasaya ve yasalara itaat, nerede olursa olsun her vatandaşın ve Pakistan'daki diğer herkesin yükümlülüğüdür ifadesi yer alıyor. Pakistan'da anayasanın elli sekizinci maddesine göre Cumhurbaşkanı, Başbakanın tavsiyesiyle meclisi feshedebiliyor. Ülke tarihinde bin dokuz yüz yetmiş yedide Zülfikar Ali Bhutto, bin dokuz yüz doksan üçte Nawaz Şerif'in tavsiyesiyle dönemin Cumhurbaşkanları meclisi feshetmişti. Meclisin feshedilmesinin ardından doksan günde seçime gidilebiliyor ve bu süreçte ülkeyi muhalefet partilerinin de katkısıyla oluşturulan geçici hükümet yönetiyor. Mevcut başbakansa geçici hükümet başbakanı atayıncaya kadar görevine devam edebiliyor.